Sabahtan itibaren Türk futbolunda hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Anlat.
Tabii bunu VAR kayıtlarından silecekler.
Coş! Aa.
Bu akşam. İsmini...
<laughs>
Efendim buyurun.
Yani şüphe yok. Yani böyle bir şey yaşanırsa hiç şaşırmayız.
Hayır. Hayır hayır, daha ağır bir şey söylüyorum. Hepinizin gözünden kaçan bir şey söylüyorum. Penaltı hatalı, okey. Aynı fikirdeyim. Gol offside filan. Gol offside. Kesin hatalı. Ama daha tehlikeli bir şey. İstihbarat geldi içeriden.
Hocam istihbaratçılık.
VAR odasının kenarından, ha içeri belki dinleme cihazı var, içeride köstebek var arkadaşlar. Sanchez topu atlıyor. Eliyle kesiyor ceza alanında.
O var hocam, penaltı o.
Bir dakika.
Aa, ben gördüm.
Bir dakika.
Evet.
Bir dakika.
İkinci yarı mı?
Bir dakika.
Federasyona. Orada penaltı var abi.
Hakemle VAR hakemi arasında şu konuşma geçiyor. Ben biraz uyuz oldum diyor hakem. Yani bir şey var mı diyor. Özgür Yankı'ya diyor ki devam et, yok bir şey diyor. Halbuki elle kesiyor.
Aynen.
Şimdi sıkıntı şu. VAR kayıtlarından bu bölümü silip atacaklar mı ki bu aynı zamanda suçtur. Yani suçtur. Ne derler? Resmi evrakta sahte resmi konuş.
Atamazlar hocam.
Nasıl öyle bir atarlar ki? Niye atarlar biliyor musunuz?
Atamazlar, görürsün.
Resmi evrakta sahteciliğe girer hocam.
Mehmet Büyükekşi.
Doğru söylüyorsun.
Mehmet Büyükekşi.
Bugün bunu yapan yönetim, bunu yapan VAR kayıtları her şeyi yapar ya. Buna şüphe duymayın artık.
Bir şey söyleyeyim mi?
Doğru söylüyor Sinan Başkan.
Bu Türkiye'de, bu ligde her şey olabilir yani. Bugün bunu 80
Bir şey söyleyeyim mi?
Başkan, ben aynı fikirdeyim seninle.
milyonun önünde yapan birileri bu konuştuklarınızın her şeyini daha ağırında yapar, daha beterinde yapar.
Ben aynı fikirdeyim.
Bir şey söyleyeyim sana. Mesela Torreira'nın pozisyonu var. Zaha'nın pozisyonu var. Bak Torreira'nın mesela kırmızı. Yapma orada var.
Kesinlikle Sam Larsson'un ayağına bastığı pozisyonda ikinci sarıyı gösterip kırmızıyı göstermesi lazım.
Orada var. Zaha bile olabilir. Ama bak sen seyretmedin maçı. Zaha da olabilir. Yani burada çok eski ben bir futbol adamı olarak utandım. Bir futbol takımı bu kadar ezilmez. Ayrıca Antalyaspor takımını da tebrik ediyorum. Sergen kardeşimin de nasıl bir antrenörün bir takıma nasıl elinin değdiğini, Arsenal gibi oynadılar vallahi.
Canlandırmış değil mi?
Beşiktaş maçında da böyle oynadılar. Aynı şekilde ilk devrede bugün de müthiş oynadılar.
Canlandırmış, canlandırmış Sergen.
Hakikaten başkanı da tebrik ediyorum. Oyuncuları da tebrik ettin yanılmıyorsam galiba. Başkan değil mi? Oyundan dolayı herhalde.
Kesinlikle tekrardan burada sizlerin önünde tebrik ediyorum. Hepsi de yüreklerini ortaya koydu.
Aslan gibi oynadılar.
16 kişiye karşılık bir oyun çıkarttılar. Muhteşem oynadılar. Hepsinin gözlerinden, alınlarından öpüyorum. Hepsini de canı gönülden tebrik ediyorum.